Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. AGRİLOR doksan miligram film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? AGRİLOR sarı renkli bir yüzü doksan T yazılı yuvarlak film kaplı tablettir. elli altı tabletlik takvimli blister ambalajlarda mevcuttur. AGRİLOR, tikagrelor etkin maddesini içeren bir ilaçtır. Tikagrelor, antitrombotik yani kan pıhtılaşmasını engelleyen ilaçlar olarak isimlendirilen bir ilaç grubuna dahildir. AGRİLOR, asetilsalisilik asit ile kombinasyon halinde veya ilk üç ay asetilsalisilik asit ile birlikte kullanımı sonrası tek başına sadece yetişkinlerde kullanılır. Size AGRİLOR verilmesinin sebebi kalp krizi geçirmiş olmanız veya stabil olmayan anjinanızın olmasıdır. AGRİLOR bir başka kalp krizi ya da inme geçirme ya da kalbiniz veya kan damarlarınızla ilgili bir hastalıktan vefat riskinizi azaltmaktadır. AGRİLOR, trombosit pıhtılaşma hücreleri olarak isimlendirilen hücreleri etkiler. Bu çok küçük kan hücreleri kesilmiş ya da hasar görmüş kan damarlarındaki küçük delikleri doldurmak üzere birlikte kümelenerek kanamanın durmasına yardımcı olurlar. Bununla birlikte trombositler kalp veya beyindeki hastalıkla kan damarlarındaki pıhtılar oluşturabilirler. Bu durum çok tehlikeli olabilir çünkü pıhtı kan akımını tamamen kesebilir. Bu da kalp krizi veya inmeye sebep olabilir. Pıhtı kalbe giden kan damarlarını kısmen tıkayabilir. Bu kalbe giden kan akışını azaltır ve bu gelip geçen tarzda göğüs ağrısına sebep olabilir. AGRİLOR trombositlerin kümelenmesinin durdurulmasına yardım eder. Bu da kan akışını engelleyebilen kan pıhtısı oluşumu ihtimalini azaltır. AGRİLOR tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Agrilor'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer tikagrelor veya bu ilacın bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, aktif olarak bir kanamanız mevcut ise, beyin kanamasından kaynaklanan inme geçirdiyseniz, ciddi karaciğer hastalığınız varsa. Agrilor'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer şu durumlardan biri nedeniyle kanama riskiniz yüksekse, yakın zamanda önemli bir yaralanma geçirdiyseniz, yakın zamanda cerrahi müdahale geçirdiyseniz, kan pıhtılaşmasını etkileyen bir hastalığınız varsa, yakın zamanda mide veya bağırsak kanaması geçirdiyseniz, AGRİLOR kullanırken herhangi bir zamanda cerrahi müdahale geçirmeniz gerekirse, bunun sebebi kanama riskinin artmasıdır. Doktorunuz cerrahi müdahaleden beş gün önce bu ilacı almayı kesmenizi isteyebilir. Kalp atış hızınız anormal şekilde yavaşsa ve sizde kalp atışlarınızı düzenleyen bir cihaz mevcut değilse, astım veya diğer akciğer problemleriniz ya da solunum güçlüğünüz varsa, hızlanma, yavaşlama veya nefes almada kısa duraklamalar gibi düzensiz nefes alma biçimleri geliştirirsiniz. Doktorunuz daha fazla değerlendirmeye ihtiyacınız olup olmadığına karar verecektir. Karaciğerinizle ilgili herhangi bir sorun yaşadıysanız veya daha önce karaciğerinizi etkileyen bir hastalık geçirdiyseniz, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Agrilor'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, AGRİLOR yiyecek ve içeceklerle birlikte kullanılabilir.
AGRİLOR doksan miligram film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Agrilor'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi kanınızda yüksek ürik asit düzeyi, kan hastalıklarının neden olduğu kanamalar, nefes darlığı. Yaygın yan etkisi tansiyon düşüklüğü, solunum sistemi kanamaları, morarma, baş ağrısı, sersemlik hissetme, ishal veya hazımsızlık, kendini hasta hissetme, kabızlık, deri altında veya deride kanama, kaşıntı, döküntü, eklemlerinizde şiddetli ağrı veya şişlik, bunlar gut belirtileridir. Baş dönmesi veya sersemlik hissetme veya bulanık görme, bunlar düşük kan basıncı belirtileridir. Burun kanaması, ameliyat sonrası veya kesik sonrası kanama veya yarada normalden fazla kanama olması, travma sonrası kanama, mide kanaması, diş etinde kanama, idrar yolunda kanama, böbreklerin düzenli çalışıp çalışmadığını gösteren kan kreatin düzeyinde artış, bayılma. Yaygın olmayan yan etkisi tümör kanamaları, zihin karışıklığı, gözünüzde kanlanma nedeniyle görmede problemler, normal adet kanamanızdan daha şiddetli veya farklı zamanlarda olan vajinal kanama, eklemlerinizde ve kaslarınızda ağrılı şişliğe neden olan kanama, kulağınızda kanama, iç kanama, baş dönmesi veya sersemlik hissetmeye neden olabilir. Alerji sonucu yüz veya boğazda şişmeyi de içeren aşırı duyarlılık, üreme sistemi kanamaları, kafa içi kanaması, karın zarının dış veya arka zarında kanama. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. AGRİLOR doksan miligram film kaplı tablet nasıl kullanılır? Her zaman ilacınızı tam olarak doktorunuzun size anlattığı şekilde kullanınız. Emin değilseniz doktorunuza ve eczacınızla konuşmalısınız. Başlangıç dozu aynı anda iki tablet alınmasıdır. Bu doz size genellikle hastanede verilir. Bu başlangıç dozunu takiben doktorunuz farklı bir süre bildirmediği takdirde on iki ay boyunca genel kullanım dozu günde iki kez doksan miligramlık bir tablettir. İlacınızı her gün aşağı yukarı aynı zamanlarda alınız. Doktorunuz genellikle size düşük doz asetil salisilik asit de almanızı söyleyecektir. Bu madde kanın pıhtılaşmasını engellemek için kullanılan birçok ilaçta bulunmaktadır. Ne kadar almanız gerektiğini doktorunuz size söyleyecektir. Uygulama yolu ve metodu ise ilacı yiyeceklerle birlikte veya aç karnına alabilirsiniz. Blistere bakarak son aldığınız AGRİLOR tabletin gününü kontrol edebilirsiniz. Sabah almanız gereken ilacın içinde güneş, akşam almanız gereken ilacın içinde ay simgesi mevcuttur. Bu simgeler size ilacınızı alıp almadığınızı gösterebilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Agrilor'un çocuklarda ve on sekiz yaşın altındaki gençlerde kullanımı tavsiye edilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlarda doz ayarlamasına gerek yoktur. Agrilor'un saklanması. Agrilor'un çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. otuz derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.